Selam, hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma diyorum. Bugün de sizlerle değişik, yine güzel bir tarif sunmak istiyorum. Leblebi yapalım beraber. Leblebi koydum tasa derler ya. Şimdi birlikte bir bardak, bir su bardağı kadar, önemli değil ne kadar olursa olsun siz onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Haşladım, hafif yumuşak yaparak. Ondan sonra güzelce süzdürdüm. Ve birlikte bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım leblebi yapmaya başlayalım. Sizinle mutfakta tariflere bakalım. Hemen tabağımızdaki nohutumuzu şöyle şöyle göstereyim size. Nohutumuz burada duruyor. Süzüldü, süzdürdük. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı böyle bu şekilde, ama bu çok olur. Çünkü ben az tuzlu seviyorum. Çok tuzlu olsun istemiyorum. Böyle ben kendi elimle serptiğim zaman demek ki bir çay kaşığı kadar bana yeter. Bunu karıştırıyoruz. Yine güzel şuradan bir kaşık alıyorum elime. Elime bulaştırmadan tuzunu önce karıştırayım. Bu şekilde. Ve biraz da acılı seviyorum. Hemen onu da şuradaki kaşığımızı aldık. Bu acı biber. Acı biberi az koyayım yine. Şu şekilde acı biberi de her tarafa gezdiriyorum. Bu baharatı siz nasıl isterseniz öyle yapın. Kimi sadece tuzla yapar, kimi sadece ne bileyim istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu da yine karıştırıyorum. Biri kaçtı. Bunu da böyle karıştırayım yine. Aynı şekilde her yere bulasın. Bu şekilde gördünüz. Bu şekilde yaptım. Tavamızın altını yaktık. Bir taraftan ısınsın. Artık son işleme yaklaştık. Hemen içerisine şöyle kaşığımla un serpeliyorum. Böyle 2 kaşık kadar atayım. Hatta daha da fazla atabilirim. Çünkü karıştıracağım bunu. Böyle her tarafına bulamak için fazla da olsa hiçbir sorun değil. Bulaması lazım çünkü. Bu şekilde. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Yine burada eleğim var. Süzgeçten kalan unları da burada eleyeceğim.
Bu şekilde kalan unu ne yapıyoruz? Burada eliyoruz. Çünkü içinde un kalsın istemiyorum. Dökülen dökülsün artık. Emdiği kadar emdi leblebilerimiz. Nohut şimdi, nohut diyelim. Sonradan leblebi olacak tabii. Gördüğünüz gibi unu da çıktı iyice. Şimdi tavamıza, ısıttığımız tavaya az bir yağ damlatıp bunu da içine atacağız. Isıttığım tavayı kenara aldım. Hemen içerisine ne yapıyorum? Şöyle elime bir kaşık aldım. Bu şekilde biraz daha bunu her tarafına gezdirelim. Ve ateşimizin altını iyice kısalım. Artık kısık ateşte yapacağız. Hatta şöyle şuradaki orta boy küçük ateşi alayım. Buradaki büyük boyu kapatıyorum. Orta boydaki ateşin en kısığına alıyorum şuraya. Şöyle çevireyim size doğru da. Buraya aldım. Ve buradaki nohutları ne yapıyoruz? Elediğim nohutları güzelce tavamızın içerisine attık. Bu şekilde. Şimdi kızartmaya, yani pişirmeye kısık ateşte, ağzını kapatmayın çünkü içindeki suyu gitsin, çıtırlığı kalsın, güzel olsun diye. Böyle kısık bir şekilde arada gelip parçalamadan yavaş yavaş karıştırmamız lazım. Yavaş yavaş karıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi artık yüzü oradan buradan kararmaya başlıyor ama ben böyle istemiyorum. Ben iyice kısık ateşte içinin daha kurumuş, böyle daha şey olmasını istiyorum. Onun için sabırla bunu bekleyeceğiz. En az 20 dakika karıştırarak, yakmadan ufak ufak şöyle karıştıra karıştıra iyice içinin çekmesini sağlayacağız. Evet, şu anda ocağımızın altını kapattık. Gördüğünüz gibi leblebiler artık çıtır çıtır oldu. Tam istediğim kıvama geldi. Sizlerin arzusuna bağlı. İstersen az kızartırsınız, pişirirsiniz. İsterseniz iyice kurutur, içini de kuru bir şekilde görürsünüz. Yani o sizin arzunuza bağlı artık. Evet, leblebilerimiz tamamlandı. Kaselerimize koyduk. Servise sunmak için hazırladım. Gördüğünüz gibi çok da güzel, lezzetli bir, besleyici bir leblebi yaptım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için ve benimle olduğunuz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen benimle olmayı hiçbir zaman unutmayın derim. Sevgiler.